2025 yılın sonu itibariyle Company House şöyle bir şey istiyor bizden. Şirketiniz var, self-employed'siniz. Full detay ne kadar kazandığınızı artık Company House'a göstereceksiniz. Yani birileri sizin hakkınızda, sizin şirketinizin ne kadar kar yaptığını, zarar ettiğini, ne kadar maaş ödediğini, her şeyi full detayıyla herkes öğrenebilecek. Big Brother sizi izleyecek daha doğrusu. Ne dersiniz? Ne kadar güzel olur? Herkes her şeyi bilecek. Her şey çok açık olacak. Gerçekten her şey çok mu açık olacak? Yoksa bazı şeyler çok mu zor olmaya başlayacak? Para kazanabilmek, biriktirebilmek gün geçtikçe de zorlaşacak mı? Company House'da bütün bilgileriniz olacak. En ufak detaya kadar. Karınız, zararınız, maaşlarınız. Allah kolaylık versin diyelim. Önümüzdeki yıl hareketli geçecek. Dünkü haberi de düşünürseniz mesela 3 ayda bir bütün vergi şeylerinizde hesap yani koyacaksınız ortaya. Ne diyeyim? Diyecek fazla bir laf yok. Bir formül bulmamız gerekiyor. Kaçacak delik bırakmadılar gibi gözüküyor baylar bayanlar, haberiniz olsun. O yüzden bu deveye gideceksek bu deveye gitmenin yollarını bulmamız gerekiyor. Fikri olan var mı? Varsa sevinirim duymayı.